Beyler böyle çirkin bir karabaş indirdik. Aa, aa. Evet. Çirkin ama çok güzel dönüyordu. Yakalayalım şunu. <coughs> Vallahi harbiden fena dönüyordu. Kelebek kuşuna bir zaafım var. Ama harbiden iyiymiş lan. Maşallah. Şuna baksana. İyi maşallah. İyi kaptırdı. Ben telli zannettim ama <laughs> bugün dördüncü etti. iki bin yirmi bir böyle güzel kuşlarla bize hoş geldin yaptı. İnşallah daha güzel geçecek iki bin bir, şey iki bin yirmi bir. Hadi bakalım. Bize hayırlı olsun. iki bin yirmide sağ salim çıktık Allah'ın izniyle. İnşallah iki bin yirmi bir hastalığı da yeneceğiz hep birlikte. Sağlıklı bir yaşam ve eski huzurumuza geri döneceğiz. Bakalım. Kaçak yakalamaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi şöyle bir bakalım. Öteki yakaladığımız kuşun yanına koyalım. İşte böyle. Kuş çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti vallahi. İyi de dönüyor. Bu da öteki yakaladığım azman. Gel. Bakalım. Uçurmaya deneyeceğiz bunu. Çok güzel dönüyor ama. İnşallah havada da göstereceğim size. Açlıktan ölmüş bu da. Bu <laughs> yaş. Nerede bu? Öteki. Öteki garga.
Şimdi üçüncü de şu. Yüksek uçucu. Dördüncüsü de sürpriz. Onun da videosunu atacağım ama şş, sakin olun. Onun da videosunu atacağım ama şunları tek tek atayım, ondan sonra atacağız inşallah. Kuşlar neden ürktü ya? Gel. Ha, buna gider aslında. Ya bunun kanadı tutuldu ya. Çok, bu da çok güzel dönüyordu. Buna yakışır ama. İnşallah bunun kanadını açacağız tekrardan. Bunu gökyüzünde göreceğiz. Her sene kanadı tutuluyor, açılıyor ya. Gel. Gelin bakayım. Bir tane tip indiriyordum ama bu sağ olsun. Şu var ya şu. Kuşu indirtmedi ya. Buna yem cezası mı versek, ne yapsak? Şimdilik bu kadar. Herkese teşekkürler.